Agah, hadi sen kuzuları kovala. Gelsinler buraya. İçeri alalım buraya, oldu mu?
Ama çok korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Ya düşersem?
Düşmezsin be.
Onlar geliyor işte.
Evet, hadi geç arkalarına, gelsinler buraya. Hadi bakalım. Şşt. Kovala oğlum, kovala. Kovala.
Hadi hadi hadi. Ben ne yapıyorum böyle? Of! Dur ben dedim.
Hadi geç arkalarına, geç. Hadi arkalarına geç.
Geliyorlar.
<laughs>
Geliyorlar ama giremiyorlar. Çıkamıyorlar.
Hadi sen geç arkalarına, onlar buraya biliyor ya, gelecek. Koş. O... Yukarı kovalama, aşağı kovala.
Çık geri. Arkalarına geç, arkalarına. Ha gel.
Yukarı geç, yukarı.
Böyle.
Yukarıdan aşağı doğru kovala. Hadi. Aferin, kovala. Hadi kovala. Öbür tarafa.
Çocuğum sen de.
<laughs>
Gel buraya gel. Gel buraya, gel yanıma.
Git dedenin yanına. <laughs>
Sen üstülendin, üstülerden kovalayayım. Görünesene.
Şurası. Şurada, şurası. Oraya çok şurası.
Sen geri çık Beyza, geri.
Tamam, geri çıktım.
Geliyorum. Şimdi şuraya, şuraya, şuraya Kuzular, kuzular kapıya. Kapıya, kapıya. Ne şey sanıyor?
<laughs> Ne yaptı? Dede de kovalayamadı oğlum.
Evet.
Dede de yapamadı.
Ay girmişler. Girmişler.
Sen kapının önünden çekil.
Oğlum çık geri çık. Hakan geri çık. Çık geri.
Ne oluyor anlamadım. Baba ne oluyor böyle? Ne oluyor böyle baba? Yok. Bizden de yapamadı ki. Hadi hadi hadi.
Yavaş yavaş.
<laughs> Aferin.
Hadi. Hadi.
Ne yapacağız şimdi oğlum? He?
Şimdi 4 tane kuzuyu kırkacağız. Kara kuzuyu kırkacağız.
Aferin.
Yetiş.
Gel buraya, buraya, buraya. Hoppa. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta bayram haftasıydı. Hepinizin geçmiş bayramı mübarek olsun. Şimdi bu hafta fazla tabii bayram olduğu için iş yapmadık. Ama sizlerle paylaşabileceğimiz bir durum var. O da damızlık erkek bir kuzu aldık. Gerçekten çok elit, çok iyi bir sürüden kuzuyu aldık. Sizlerle detayları biraz sonra hem kuzuyu gösteririz hem de detayları paylaşırız. İzlemeye devam edin. Oh.
Ben geldim.
<laughs> Yukarı götürmeyelim mi bunları?
Ay var yaş yerler.
Hı?
Kameraya çekeyim.
Bak bak bak, yiyorlar mor salkımı bak. Şşt. Yemeyin.
Yesinler baba.
Yesinler mi?
Acıkmışlar yesinler.
Acıkmışlar. Çiçeği tatlı niyetine mi yiyorlar?
Evet.
Tamam. Vay. Vay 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 vay, kaçıyorlar vay.
Niye koştular?
Koştular, geziniyorlar.
Acıkmışlar yesinler de.
Koyunlarımızdan 7 tane kesin eşlenmişti. Koçumuz sonra rahatsızlanmıştı. Diğer 6 eşlenmişti. Koçumuz rahatsızlandı. Diğer kendimizden bir tane 300 Doğan bir koçumuz vardı. Onu saldık. O da bir tanesiyle eşlendi. 7 oldu. Şimdi 2-3 tane kalçası boyalı olan var. Ama boya herhalde azmış koçta. Çok iyi boyanmamış. Onlardan emin değiliz ama kameradan bakacağız. Bakalım eşlenmiş mi yoksa öyle işte hemen atlama eşlenmeye çalışırken atlandı da mı boyandı? Yoksa gerçekten eşlendi mi, onlara bakacağız.
Ay, gel, gel.
Aşağı mı gelsinler?
Evet.
Olsun, onlar geziniyor, otluyor orada. Koçumuz iyileşti. Asıl ilk saldığımız koçu yine saldık. Bakalım 2-3 tanesinde dediğim gibi boya var ama emin değiliz. Kameradan bakınca göreceğiz. Hava kapalı, yağmurlu. Biraz içeride kalmaları, kuru yemeleri sebebiyle de herhalde eşlenmeye faydası olur.
Baba yaptıklarını ıslandı.
Pislendi mi ayakkabıların?
Hayır, ıslandı, ıslandı.
Ha, ıslandı. Tamam.
Onlar
Ne?
mor salkımları tatlı niyetine yiyorlar.
Tamam, yesinler o zaman, öyle mi?
Acıkmışlar, yesinler.
Tamam. Oy, oy.
Mor salkım yesinler.
Evet, konumuzdan bahsedelim biraz. Damızlık erkek kuzu aldık dedik. Bu damızlık erkek kuzuyu Yalova Altınova'da Canan Hanım'dan aldık. Tabii onun sürüsünü de görünce tabii ki bizim sürümüz güzel, biz seviyoruz, beğeniyoruz, iyi de bakıyoruz ama onun sürüsü ve sürüsünü oluşturduğu kan gerçekten çok iyi bir kan. Yani gerçekten çok verimli bir sakız kanı. Hem koyunlar daha sallı, hem daha yüksek. Süt verimleri çok iyiydi. Yani yelinleri çok büyüktü. Orada emziren yeni doğmuş doğurmuş koyunlar da vardı. Artık kuzusu ayrılanlar da vardı. Doğum oranları çok yüksek. Kendisinin bizle paylaştığına göre neredeyse 3'ün üzerinde 3.1'di galiba benim hesapladım. Doğum oranı vardı. 400'ler 500'ler doğabiliyordu. Hatta bizim aldığımız bu damızlık kuzu da erkek kuzu 500 bir kuzu.
4 erkek bir dişi kuzu dünyaya getirmiş koyun. O 4 erkekten birini de biz aldık. Adını ne koyduk oğlum?
Karagöz
Karagöz Bayram. Arife günü aldık. O yüzden kendisi de kara gözlü olduğu için Karagöz Bayram dedik. 2,5 aylık bir hayvan. Ama gerçekten bizim hayvanlarımıza göre beşiz doğmasına rağmen bizim kuzularımıza göre daha sallı bir kuzu. Hem de beşiz olmasına rağmen bizim bazı hepsinden olmasa da yani en az bizim kuzular kadar iri, bazı kuzularımızdan daha iri. Dolayısıyla çok iyi bir damızlık erkek aldığımızı düşünüyoruz ama tabii daha ufak, 2,5 aylık. Ona bir sene kadar bakacağız. Ondan sonra güzel bir koçumuz olmuş olacak. 2 tane dişi yine sipariş verdik. Onları da Kurban Bayramı gibi alacağız. Gerçekten çok iyi. Yani Canan Hanım 30 yıldır neredeyse sakız koyun besliyor. Butik bir çiftliği var. Kendisi aldığı koyunları da vaktiyle çok iyi yetiştiricilerden, butik yetiştiricilerden almış. Onlardan yetiştirmiş hayvanlarını. Maşallah çok güzel hayvanları var. Bize de ondan bir koçluk kuzu nasip oldu.
Koş! Koş şuraya!
İnşallah koyunluk dişilerde, kuzularda nasip olacak.
Koş şuraya! Koş şuraya!
Birazdan sizlerle paylaşırız kuzumuzda Karagöz Bayramı gösteririz.
Ya! Ya! Ya!
Evet.
Ya! Hadi gidiyorlar.
Koçumuz efendi. Aşağı mı gidiyorlar?
Evet, biz de gidelim.
Gidelim.
Gitmeleri yesinler.
Kuzulara bakalım mı? Gidelim kuzulara bakalım.
Yesinler. Gitmesinler. Tatlı niyetinden yiyorlar baba.
Tatlı niyetine yiyorlar çiçeği. Anladım, tamam. Onlar da senin gibi tatlıyı çok seviyor galiba.
Evet.
<laughs> Hadi gidelim şimdi kuzulara bakalım oğlum, gel.
Baba.
Efendim. He.
Lütfen, lütfen birazcık, birazcık süt yesinler. Biz burada kalalım.
Dut mu yesinler?
Evet.
Burada dut yok ki, bunlar kiraz ağacı. Onlar da daha olmadı zaten. Bizim dut ağacı olunca o zaman bak o arkadaki büyük dut ağacı olunca o zaman yerler, olur mu?
Tamam.
Hadi gel kuzulara bakalım şimdi. Hadi gel.
Hadi ayaklarım ıslandı.
Islandı ayakların, hadi bakalım. Yeni kuzuyu salmayacağız. O şimdi biraz ayrı duracak.
Durmayacak bile.
Duracak bile.
Durmayacak bile.
Duracak, vurma öyle bak, korkutursun. Bak yatmış. Yatmış yeni kuzucuk. Maşallah maşallah maşallah. Yeni kuzucuk. Damızlık koçumuz olacak kendileri. Maşallah deyin. Burada bizim kuzularımız.
Ya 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 ya.
Karagöz Bayram nerede? Karagöz Bayram. Karagöz Bayram arkada.
Bayram. Ya ya ya.
Heh, geldi. Karagöz Bayramımız geldi.
Nerede anne? Nerede anne?
Evet, Karagöz Bayram işte şu. Aldığımız damızlık kuzumuz bu. Bizim kuzuların arasına kattık. Evet, şöyle arkasını döndü şu. Gördüğünüz gibi damızlık kuzumuz bizim diğer kuzulara göre şu an mesela yan yana, onunla bizde doğan kuzu hemen hemen ay olarak aynı. Ama adını Karagöz Bayram koyduğumuz damızlık kuzumuz daha uzun. Yükseklik hemen hemen aynı gibi. Ama sallılığı çok daha uzun. Yapağı yapısı biraz daha farklı. Göğüsten baktığımızda göğsü bizim kuzulara göre geniş. Göğsü daha geniş. Bakalım inşallah.
Bizim kuzulardan çok geniş göğüsler.
Bu kuzumuzdan güzel kuzular alacağız.
Çıkarın.
Karagöz Bayramı ilerleyen süreçlerde yine çeker gösteririz.
Oyuncaklarımı ben çekmek istiyorum. Ben çekmek istiyorum.
Ne çekeceksin?
Kuzuları
Tamam.
senin gibi. Hadi oyuncakları al.
Tamam. Dur. Dur. Alacağım. Ver.
Ver ver.
Al.
Aldım.
Tamam. Buradan tut.
Hı.
Hadi çek. <laughs>
Ay. Açtı. Koyunları da çekeceğim.
Çek koyunları da çek.
Şu uzaktakiler.
Uzaktakileri de çek.
Oy. Çok uygun.
Kapıyı açma. Ha, oradan çek. Bak geliyorlar sana.
Ay. Bak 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 bak. Ya, oy.
Oy. Tut beni.
Bak bak. Bak bak bak.
Hay.
Anlat ama anlat. Çektiklerinin isimlerini söyle.
Ya söylemeyeceğim, ben çekmesini bilmiyorum.
He?
<laughs> Bilmiyorum çekmesi.
Başladın gene dibinden dibinden çekmeye. Çekme öyle. Geniş geniş çek.
Böyle mi?
Evet, uzaktan çek ne çekeceksen.
Ama yakından çekmek istiyorum.
Yakından hiçbir şey sonra anlaşılmıyor be oğlum.
Tam uzaktan çekiyorum sizi tam.
Hazırlayayım mı koyunlara? Ya da kuzuları mı kalacağım diyecek.
Arpa aldın mı?
Yok, arkalı mı kapalı? Yarın alırım. Sabah var mı?
Var mı? Ben gitmiş geldim.
Yok, gittim baktım kapalı. Hadi ver şimdi kapayalım oğlum. Çamurlanmasın kamera.
Bak bak. Koyunlar da ıslık çok çok seviyor galiba. Heh.
Hı hı.
Heh.